Bir işte çalışıyorsunuz ve bu işi yaparken bir yandan da şunları düşünüyorsunuz. Ya ben bu işi gerçekten yapmak zorunda mıyım? Yaşıtlarıma bakıyorum, gezip tozup eğleniyorlar. Ben gezip tozmak istediğimde bir takım parasal sıkıntılar veya olduğum iş çerçevesinden dolayı gezemiyorum. Örneğin doktorsunuz ve bir hastaneye bağlısınız. Dünyayı gezmek isterseniz gezemezsiniz. Çünkü sadece o hastaneye bağlısınız. Ya da bir şirkette çalışıyorsunuz. O şirketin ofisine gidip gelmeniz gerekiyor. Her gün. Her gün o ofise gidiyorsunuz. Dükkana gidiyorsunuz. Oraya gidiyorsunuz. Olduğunuz yere çivilenmiş durumdasınız ve istediğiniz noktaya gidemiyorsunuz. Gitmek istiyorsunuz ama işimden istifa edemem. Neden? Borçlarım olabilir, ailem olabilir ya da bu konuda biraz çekincelerim var. İstifa etmeli miyim yoksa istemediğim hayata çalışmaya devam mı etmeliyim? Şimdi karşınızda iki tane şey var. Bir, istemediğiniz hayata çalışmaya devam edersiniz. İki, istifa edersiniz. Evet, bunu insanlar genellikle bu iki parçayı söylüyorlar. Ama size şunu söyleyebilirim. İstifa etmeden de istediğiniz hayata erebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? İkisini aynı anda ilerletmektir. Ve bunu söylediğimde çoğu insan şunu söyleyecek. Sen benim zamanım var mı diye bir soruyor musun kardeşim? Soruyorum tabii ki, <laughs> zamanın var mı? Herkes diyor ki ya benim zamanım yok ya, benim nefes alacak zamanım yok. Deli gibi çalışıyorum. Ben de diyorum ki tuvalete gidiyor musun? Gidiyorum. Tuvalette o zaman kendi işini ek iş yapacaksan onun becerini tuvalette bir şeyler dinle. Yani orada oyun oynayacağına git tuvalette kendine sesli kitap dinle. Arabayla seyahat ediyor musun? Yani ofise gidiyor musun arabayla? Evet diyorlar. O zaman arabada sesli kitap falan dinle. Yani bak burada zamanların varmış yani. Ama sen bu zamanları değerlendirmiyorsan demek ki bir yerlerde sıkıntı var. Nedir bu sıkıntı? Düşünme şekli. Düşünme şeklinden dolayı böyle oluyor. Peki biz nasıl düşüneceğiz? Bununla ilgili ekstra detaylı bir eğitim çekeceğim. Girişimci nasıl düşünür diye. Ama bu videoda kısaca bunu anlatayım. Gerçekten girişimci gibi düşünmeniz lazım. Ve her zaman söylediğim gibi girişimci gibi düşünmelisiniz. Girişimci gibi uyumalısınız. Girişimci gibi yemek yemelisiniz. Gerçek anlamda benliğinizi girişimciye dönüştürmeniz lazım ki şu standart kısımdan çıkın. Nedir bu standart kısım? Ya bir işte çalışabiliyorsunuz, bir dükkanda çalışıyor olabilirsiniz. Diyelim ki bir ayakkabı dükkanında veya manavsınız, fark etmez. Manavsınız veya bir şirkette pazarlama departmanında vesaire çalışıyorsunuz. Hiç problem değil. Ama biz daha basit bir örnekle gidelim. Manavsınız. Her gün işe gidip elma, armut bir şeyler satmanız gerekiyor ve buraya geliyorsunuz. Eve git, işe git, eve git, işe git. Sürekli aynı, aynı, aynı. Ama şu düzleme bir hiç bakmıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya benim hiç zamanım yok. Ben de ne diyorum? Tuvalette zamanın var. Uyumadan önce zamanın var. İşe giderken zamanın var. İşte yemek yerken zamanın var. Demek ki zamanınız var. Şimdi ben girişim kurmak istiyorum değil mi? İlk yapmamız gereken bizim zaman konusunu çözmemiz lazım. Çünkü siz istifa etmeden bu işten bir iş kurmak istiyorsunuz ve öyle bir noktaya getirdikten sonra artık istifa edebilecek duruma, o cesarete gelmiş olacaksınız. Ama oraya gelmeden önce zaman. Biz zamanımızı nasıl çözeceğiz? Siz bu halinizde ek iş kurabilirsiniz. Kendi girişiminizi oluşturabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Ne kadar çok zaman ayırırsanız o kadar hızlı büyürsünüz, o kadar kaliteli iş yaparsınız. Yani bizim önce kendi işimizi hızlandırıp bitirmemiz ya da Daha çok yan işimize odaklanmamız gerek. O işi geliştirmemiz gerek. Şimdi günde diyelim ki 8 saat uyuyorsunuz. 2 saat daha geç uyuduğunuzu varsayalım. Kaç saat uyudunuz? 8'den 2 çıktı. 6 saat. Demek ki siz 6 saatlik bir uykuya dayanabilir mi insan bünyesi bir baktığımızda? Evet, dayanabilir. O zaman 2 saati cebe koyuyoruz. Yeme içme kısımlarında da podcast dinleyebilirsiniz ya da kendi işinizin sesli kitaplarını dinleyebilirsiniz. Bunları da cebe koyuyoruz. Tuvaletteki zamanınızı cebe koyuyoruz. Ben mesela şu sıralar ne yapıyorum? Banyodayken müzik dinliyordum. Müzik dinlemek yerine sesli kitap dinlemeye başladım. Ve gerçekten o banyo süremi de işimi geliştirebilmek adına işe yarayan, mantıklı, kayıp olmayan bir zaman dilimine çevirmiş oldum. Banyodan bahsediyorum. Ya kaç dakika olabilir ki? 15-20 dakika. Ama o 15-20 dakikada sadece bir müziği, iki müziği dinlemek yerine sesli kitap dinlemek benim işimi geliştirmemi sağlıyor. Peki başka neler var? En önemli şeylerden biri İşinizi hızlı bitirmek. İşinizi delege edebilmek. Hadi bu kısım üzerine konuşalım. İşimizi delege etmek. Delege etmek ne demek? Delege etmek neyden bahsediyorum? Örnek veriyorum. Siz manavcılık yapıyorsunuz. Elma armut satıyorsunuz. Gittiğinizde elmaları armutları siz satıyorsunuz. Tamam. Ama eğer işinize bir çırak alırsanız size daha çok zaman kalacak. Bu kafada düşünmeye başladığınızda ne oluyor? Siz daha çok zamanınız kaldığında artık yan işinize odaklanabiliyorsunuz. Diyelim ki bunu yapmak istiyorum. Çırak almak istiyorum. Ben diyelim ki pazarlama departmanındayım. Abi nasıl çırak alacağım? Evet, bu sırada şunu şu şekilde düşünmemiz lazım. İkiye ayrılıyor. Bir, insan, iki, robot. Şimdi robotlar kısmına girmeden önce insanlar kısmından bakalım. Freelancer diye bir mevzu var. Serbest meslek erbabı deriz biz buna. Serbest meslek çalışanı. Mesela o insanlardan bazıları ajanda yapabiliyor. Size asistanlık vesaire yapabiliyor. Siz kendi düzeni